Pancarlı, bademli, çok lezzetli bir ıspanak salatası yapmak için sabırsızlanıyorum. Malzemeleri gelsin o zaman. Şimdi salatam için çiğ badem kullanacağım. Kabukları soyulmuş. Bunları tavamda, çiğ bademleri şöyle tavamda güzelce çevireceğim. Onları biraz yakacağım, renkleri değişsin. Ama önce neyi hazırlamam gerekiyor? Pancarlarımı. Pancar elinizi boyar, o yüzden eldiven kullanmayan ben bile eldiven takın diyorum, bilginiz olsun. Ama önce bence yağım artık hazır. Şöyle bir tane bir gönderelim. Evet, ideal sıcaklıkta. Hemen onları içine gönderiyorum. Şöyle sallayın. Siz de mutlaka kızartma yaparken hafif hafif sallayın. Tamam, yüzeyime yeteri kadar koydum. Ocağımın altı da açık. O zaman pancarlarla işe başlayabilirim. Rendenin iri tarafıyla pancarlarımı rendeliyorum. Pancarları salatanın içine karıştırmayacağım. Bunları tamamen üstüne koyacağım. O yüzden de lezzetlendirmem gerekiyor. Ben yukarı verdiğim listeye portakal ekleyip eklemediğimi hatırlamıyorum. Şu an gözüm gördüğü için ekledim. Biraz limon suyu, biraz portakal suyu, tuz, karabiber ve zeytinyağı ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Arada diğer elimle bakalım bademler nasıl? Sizce de böyle daha güzel görünmüyor mu? Bence kesinlikle böyle çok daha güzel görünüyor. Pancarların hepsini rendeledim. Karıştırma kabıma alıyorum. Şimdi az önce canım çekmişti. Limon zaten vardı. İçine limon suyu. Tam karıştırmayacağım. Serviste karıştıracağım. Bilginiz olsun. Biraz da portakal suyu. Dediğim gibi listede yoksa programı izleyenler mutlaka eklesinler. Malzemeleri de şöyle aldım. İçine birazcık tuz ve zeytinyağı ilave ediyorum. Kaşığımı da içine koydum. Bunu hemen arkama alıyorum. Bakalım bademler ne durumda? Bunun da artık altını kapatabilirim. Oldu. Zaten tavanın etkisiyle de böyle iyice o istediğim hafif yanık rengi alacaklar. Ne dedim? Ispanak salatası yapacağım. Burada baby ıspanaklarım var. Peki içine başka ne koyacağım? Canınız ne isterse doldurun gitsin. Mesela taze soğan, çeri domates. Turp kesinlikle koyun, çok yakışıyor. Turp ekleyeceğim. Hemen onları doğramaya başlamak istiyorum.
İşe ilk olarak ıspanaklarımla başlıyorum. Bunlar marketlerde, kutularda baby ıspanak olarak satılıyor. Saplarını ayıklıyor muyum? Hayır. Çünkü zaten incecik sapları var. Çok da ufaltmayın lütfen. Alta hemen ıspanakları koydum. Arada mutlaka şu şekilde kaldırın ve köftelerinize bakın, hafif sallayın. Bakın çok kullanışlı değil mi sizce de? Bence öyle. Bu şekilde dursun. Şimdi sırayla diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Önce taze soğanlar. Yine irili ufaklı olabilirler. Hemen onları doğruyorum. Bu salatanın sosunda ne mi olacak? Serviste nar ekşisi, tuz ve zeytinyağı ilave edeceğim. Şimdi hemen taze soğanlarımı da içine atıyorum. Bakın irili ufaklı doğradım. Beyaz kısımlarını ufaltmadım. Yerken hissedilsin. Sevmiyorsanız ona göre ayar yapabilirsiniz. Sırada turplarım var. Küçük bir bıçak yardımıyla turplarıma şu şekilde bilezikler yapıyorum. Bakın hemen ortadan döndürüyorum. Aynen böyle hazır. Hızlıca hemen bunları hazırlayacağım. Turplarımı soydum. O arada köftelerim bana artık beni alabilirsin, hazırız diyorlar. Hemen küçük bir yer değişikliği yapıyorum. Fazla bütün yağından kurtuluyorum. Ve bunu kağıt havlu serdiğim tabağıma alıyorum. Diğer köftelerimi de atıyorum. İnanın bana gerçekten mis gibi kokuyor. Bunlar kenarda beni bekleyebilir. Şimdi sırada turpları doğramak var. Onları da hızlı bir şekilde çok ince olmamak kaydıyla şu yeterli doğruyorum. Bu arada bu salataya istediğiniz bütün taze otları ekleyebilirsiniz. Mesela burada biraz nane var. Ben 1-2 dal böyle ince kıyıp içine ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Doğradıklarımı da attım. Şu minikleri bence serviste üzerine koyalım. Şu büyüğü de doğrayalım. Çok güzel olacak. Şuradan 4-5 yaprak alacağım nanemi. Hızlı bir şekilde, nane de en güçlü baharatlardandır, bilginiz olsun. Özellikle salatada reyhanla nanenin oranına dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları da yine aynı şekilde doğruyorum.
Naneleri koyduk. Şimdi içine çeri domates ekleyeceğim. Peki bunları nasıl ekleyeceğim? Bakın şöyle ortadan ikiye, sonra ikiye böldüm. Şu boyut bence kesinlikle yeterli. Dediğim gibi burada çok spontane iş yapıyorum. Malzeme ekliyorum, çıkartıyorum. Az önce de söylediğim gibi. Ama siz detaylı olarak ne var ne yoksa tam ölçülendirilmiş bütün tariflere YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki tüm sorularınızı bana Instagram için gülşahşen.com.tr'den sorabilirsiniz. Aynı zamanda yine Instagram için tıklarsanız size özel hazırladığımız hediyelerin hepsine ulaşabilir, kampanyamıza katılabilirsiniz. Kısacası biz sizlerin sadece bir tık uzağındayız. Bence bu kadar domates içine yeterli. Ben bademlerden biraz da içine ekliyorum. Birazı üzeri için kalsın. Şimdi salatamı arkaya alabilirim. Taze otlarımı da. Peki ne yapacağım? İşe yine önce salatamla başlayacağım. Biraz tuzumu ilave ediyorum. Çok fazla değil. Sonra nar ekşisi. Üzeri içinde böyle bir tık ayırdım. Ve kesinlikle zeytinyağı. Bir salatanın olmazsa olmazı. Şimdi bütün bu malzemeleri benim bir araya getirmem gerekiyor. Dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. İçinde tüm malzemelerden bol miktarda var. Şimdi dikkatli bir şekilde tabağımı dolduruyorum. Ben salata koyarken çok cesur davranırım her zaman. İçinde ne varsa tabağımda olsun isterim. Bugün de aynen öyle yapacağım. Bunun bir de biliyorsunuz pancarları var. Önce salatanızı siz de şöyle sıkıştırın. Şu hali bile çok güzel. Soslu hazır pancarı karıştırdım. Fazla suyunu sıkarak alıyorum. Salatanın tam ortasına hafif yanlara dağıta dağıta koyuyorum. Peki bitti mi? Kesinlikle hayır. Üzerine bolca badem ekliyorum. Bana kalsa, mesela size bir şey itiraf edeyim. Ben bunu evde yapsam bu benim tek bir öğünüm. Ama burada havalı dursun diye birçok yemeğin yanına eşlik edecek.